Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunun en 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 zor şampiyonu Master Yi'yi oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Kontrol totemimizi bırakıp base'imizi basalım. Arkadaşlar tabii ki ironi yapıyorum oyunun en zor şampiyonu derken. Niyeyse içimden bir istek dedi ki Sensei dedi, senin biraz Master Yi oynaman gerekiyor dedi. Al Master Yi'yi, düz vuruşunda herkesi yok et. Ben de eyvallah dedim, yapıştırdım Master'ı. Mavimden başlıyor. Hemen bak Lux, buraya bir görüş ver kanka. Bastılar. Biz de buradan onun mavisine gideceğiz. Hiç problem yok arkadaşlar. Ben onun mavisine doğru buradan uçuşa çıkacağım ben. Hatta şu çarpı da atayım, daha hızlı gidelim onun mavisine. Midimizin de böyle AFK olması tam önemli yerde çok kötü oldu. Lux direkt de yazmana direkt küfür etmesen be kanka. Karşının mid buraya geldi bak. Karşının mid burada ama ben bunu çalmaya çalışacağım abi. Bunu çalamazsam çünkü çok geri düşerim. Şu an onların görüşleri var. Ekko, bu senin için biraz hata olmuş olabilir be kankam. Flash'ını aldım ben senin. O flash'ı da öyle atarsan, benim birinci telime flash atarsan olacağı bu. Bunu da keserim ki. Tamam, bunu da flash'ını aldım. Graves gelecek mi kanka la? Güzel, tamam. Yani nerede? Bu arada şu ayarım ne kadar bozuk ya. Neredeyse Yone'yi de kesiyordum da en kötü flash'ını aldık işte. Orman dönemi çok enteresan bir oyun başlangıcı oldu. Orman dönme ve level konusunda biraz geriye düştüm. Ona da yapacak bir şey yok abi, yani cidden enteresan <laughs> başladık. Orada dedim flash'ı atarım, biraz meditasyon yaparız, sonra geri döneriz de. Oo, takım çok agresif ya. İnanılmaz agresifsiniz. Bu arada arkadaşlar video eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı unutmayın ki kanalı eski gücüne döndürelim. Ben de elimden geldiğince düzenli video atmaya çalışıyorum. Bundan sonra da atmaya daha da sıkı böyle çalışacağım. O yüzden şimdiden teşekkür ediyorum. Like atıp yorum yapıp abone olun herkese. Base'leyeceğiz. Üzerimizde de çok para yok. Yani ilk base atışta mahvolmuş bitirmem imkansız. Şimdi mavi doğduğu an mavi almak istiyorum da bilemedim. 5 level olduk. Oyunun başında şimdi orada Ekko'yu nasıl kestim? Bende kırmızı güçlendirme vardı arkadaşlar. Bende Slowladım da bunu. En kötü flash'ını alalım gelin de arkadaşlar. Abi ama siz çok kötüsünüz ya. Harbiden çok kötüsünüz be canlarım. Eni görse, Lux tuttursa her türlü oradan ya skor. Yani flash'ı büyük ihtimal yoktu çünkü flash'ı olsa atardı arkadaşlar. Her türlü skor alacaktım da. Burada bir ultim olsa var ya. Buna da yetişilmez ki. Eni gel, ben şuraya zıplıyorum direkt. Buraya oynamamız lazım ya. Bakacağım, flash atacağım, yapacak bir şey yok. Ha, yetişemedim. Yetişemedim ya. Çok kötü oldu, bari şurayı çalalım. Ben hayatımda böyle farklı bir maç görmedim ya. Şu an inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Onun canı az kaçıyor. Birini biz kovalıyoruz. Ben anlamadım neler oluyor. Ama base'imizi atalım, mahvolmuşumuzu alalım. Mahvolmuş bitti en azından. Onu biliyoruz. Allah Allah, çok enteresan <laughs> lan. Onlar basıyor, biz bir dövüyoruz. Canları az. Şurada Thresh'imi kovalasam bilemedim. Buraya döndüm. Sürekli bir savaş halindeyiz. Allah Allah. Jax aşağı kaçtı. Diğerleri üste kaçtı. Jax'in canı az falan filan derken. Flash'ı da attım yani, dedim kesin çaldalardır. Orada da bir kararsız kaldım. Hem Thresh'in canı az hem Ekko base atıyor. Yanında Ekko'nun işareti çıktı. Kararsız kalınca hiçbirine yetişemedim. Yone'nin flash'ı var mı? Bu Yone'yi bir deneriz de. Bunun için ultimi basmam. Burada çok da oyalanmamam lazım. Ejder çıktı da. Lan. Ben bir şey demiyorum ya. Neyse kestik en azından abi. Master Yi'de aldığımız killer iyi oluyor da Shutdown'u da Yone'ye verdik. Ya, o kadar ultiyi basmışken keseyim dedim ya. Eş 0-3 gidip niye takıma sövüyorsun ki kanka yani? Takımın bunda en fazla ne kadar suçu olabilir? Lux gel kankam. Lux biz seni taşıyacağız, gel.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Skor keşke bana kalsaydı biliyor musunuz? Yani alabildiğim kadar bütün skorları alacağım. Çünkü bu oyunu benim taşımam lazım. Biraz çekin abi şu tarafa. Bak eş gelmez şimdi takıma söver. Bak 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 eşe bak. Yok giremiyoruz ya. Vallahi çok ben abi pozisyonlar ne böyle ya? Jax de geldi. Kafayı yiyeceğim ya. Sen kaçtır benden böyle kaçıyorsun Thresh yeter. O da öldü. E tamam. Asistim yok onlarda da. Bir değişik vallahi bir değişik ya. Çarpımız yokken buraya girsek çok mu sıkıntı olur? Lucian burada da. Güzel. Siz neymişsiniz lan? Neyse ejderi aldık güzel. Uf, Lux'la birlikte taşıyacağımı düşünüyorum abi. Lux iyi bir oyuncu. Görüyor yani. Hızlı kesin de asist alayım lan. Asistimi yediler, asist alamadım. Gidip bir şu ormanlarımızı dönelim. Ejderi aldık yani benim orada tek amacım zaten ejderdi. Ejderi de kaçırmadık, iyi oldu ne diyeyim ki. Kim öldü? Eş yine öldü. 5900 tam benim farmı Graves de iyi farmlıyor bu arada. <clears throat> Graves'in skoru falan yok ama lane'inde farmlıyor abi. Red olsaydı şu bir gideyim dur. Ben ona yetiştim ki. Sıçtım onun ağzına. Abi Jackson burada. <laughs> Jackson burada olduğunu bilemezdim. Jackson burada olduğunu bilemezdim. Takımdaki muhabbet iğrenç. Ya bilmiyorum bunlara değiyor mu bilmiyorum. Mesela ölmesem burada daha iyi olabilirdi ama yine de skoru aldım ve Master Yi oynuyorum. Biraz kar topuna bağlarsam her türlü oyuna eğitimimiz çok fazla olacak. Evet. Muhteşem bir kitle kontrol zinciri uyguladı bizimkiler. Ekko ulti basamadı.
Mavim de duruyor. Yok, biraz saldırmayacağım arkadaşlar. Çünkü biraz bokunu çıkarttık. Sabahtan beri savaşıyoruz. Orman dönemiyorum. Orman dönemezseniz istediğiniz kadar skor alın. Bir yerden sonra tıkanıyorsunuz. O yüzden şu bütün ormanlarımı ben bir döneyim. İzninizle. Aklın sonunu da bitirdik. Şu an düz vuruşlarım aşırı güçlü benim. Jax yukarıda, o zaman hemen bir alamet yapalım. Redimi alıp alameti yapıp sonra Yone'ye. Şurada bitki var, güzel. Burada görüş de yok. Biraz şöyle gel. Aa, bizim çocuk da öldü. Çarpı atmayacağım buna.
Takımın vadinin alametini katletti.
Şu an düz vuruşlarım çok güçlü de.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Aa, böyle bir şans olamaz. Yemin ediyorum böyle bir şans olamaz ya. Ekko'yu da oradan çıkartırdım. Üstüne de ölmezdim. 6-4-6 oldum ya. 4 kere öldüm şaka gibi şu takımda. Harbi bir şey söyleyeyim mi? Benim son zamanlarda oynadığım en enteresan maç. Neyse ki alameti ejderi falan alıyoruz bu ölüşlerden önce de. Bizim için çok büyük bir problem olmuyor. Bilmiyorum nasıl ilerleyeceğiz. Ayakkabıyı can çalma çıkacağım bu arada karşıda çünkü büyü direnci yok. Ninja tabi de çıkmak istemiyorum yani zırh. Gidip bir ormanımızın üstünü dönelim bakalım. Harbi çok enteresan şeyler yaşıyorum ya. Oranın canını azaltacaksın Max. Sonradan gelip keserim ben kanka sen ölsen bile. Sağ sol yap, sağ sol yap canım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu beni buraya doğru çekti şeyi kurtarmak için de. Lucian'ı kurtardı da. Keşke önce Lucian'a gitseydim, benim hatam ya. Thresh'e önceden gıcıklığım var ya, ondan Thresh'e gittim abi. Burada direkt benim eşekliğim arkadaşlar. Bu pozisyonda
Aman verme. Son nefesini verdi.
W basamadım anasını.
Rakip katledildi.
Neyse yani yine iki kişiyi çıkarttık orada. Çalıda beni bekliyorlarmış. 5 kere öldüm. Çok enteresan.
Alt kule saldırı
Ama sonuçta oyunun en zor şampiyonunu oynuyorum arkadaşlar. Normal bunlar. Şu QSS'i bir alalım ya.
Kule yıkıldı.
Jax'in stun'ından falan en azından çıkarım. Şu an ben aşırı güçlüyüm biliyor musunuz? Ama göstermeyin. Bak 10.000 altınım var. Yanıma yaklaşan yok. Bu arada Lucian da 10.000 altın oldu. Gidip o Lucian'ı bir tur kesmemiz lazım. Grace'e de iyi dedik. Lane'inde kasılıyor dedik. O da sıçtı içine 0-3 oldu. Lux sen satma kanka. Bak işte sen lazımsın bana ya. Helal takım size. Ekko benim şeyleri alıyor olabilir, golemleri.
Sadece
TF var, orman kesiyor. Aynen kanka, o TF değil, o sizin geri zekalınız. Siz orada satarken ben orman kesiyordum, doğru. Çünkü o pozisyona takım savaşı değil o pozisyon canım. O ne dövdü lan? Koridorunu hak ettin, o ormanım kaldı bir de kardeş. Buradan gitmem lazım ama gidersem de takım satacak. Bilmiyorum ne yapsam. Alameti buraya açtık. İtelim o zaman. Tam orayı alsın. Bizim Lux ve Ashe şu aşağıda öldüğü için yukarıda ejderi verdik tabii ki. Ona yapacak bir şeyim yoktu. Orada ejdere gidemezdim arkadaşlar. Burayı itip alamet kuleye bir kere vurdurmaya çalışacağım. Umarım vurdururuz. Yoksa boşa kullanmak istemiyorum. O alamet için ölmüştük çünkü. Kankam tehlike de burayı bir tur daha iteceğim. Yani keşke yakın oynasanız. Alametimiz var. Ben vurdu alamet kafayı. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Birinci yeteneği tam zamanda kullanarak bunun stun'ını yemedim. Kalan cana bak ya. Demek ki stun'ı yesem ben öleceğim ha. Base'leyelim mi? 3500 gold'umuz var. Direkt bunu bitireceğim. Ayakkabıyı QSS şimdi almasam da olur. 13.200. Tamam, Lucian'ın arayı açtım. Lucian biraz yetişmişti. Sonradan arayı açtık. Çok salakça benim kendi hatalarıma da ölüşlerim oldu. Ya arkadaşlar ben diyorum böyle aşırı iyi bir Wild Rift oyuncusu değilim. Çünkü oyuna çok fazla vakit ayıramıyorum. Yani benden daha fazla vakit ayıran bir insan tabii ki daha iyi biliyordur ama elimden geldiğince işte bende de bu kadar oluyor. Ne yapayım?
bırakmaz.
Bir yandan da sürekli Mobile Legends'da oynuyorum biliyorsunuz ki. İki tane birbirine çok benzeyen, yani çok benzeyen derken MOBA oyunu abi. Sonuçta ikisi de MOBA. Ona da devam, ona da devam. Devam değil. Neyse bizimkiler belki keser. Oğlum gidip kesecektim ya. Ultim bitmezdi onu kesseydim.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir çıkabilir miyiz? Teşekkürler.
Destan yazdı.
Nasıl asistim yok benim o Ekko'da ya? Bitiremeyiz ki, minyon yok.
Katliam. Barona başla.
Baron, baron, baron.
Geliyorum. Merkeze saldır. Barona saldır. Takımından biri katledildi.
Dibi de üstüne öldü ya. Çok belliydi ki. Yakın olsaydım keserdim.
Geliyorum. Rakibin kulesi yer. Barona saldır.
Şu yampiri bir alın önce.
Alt kule saldırı altında.
Tamam, baronumuzu aldık. Buradan da dakika kaç? Yo, daha kademe çok varmış. <gasps> Çarpı attım yanlışlıkla. Elim dokundu çarpa. Tamam. Stun'ı yemeyin. Bak Jackson stun'ı yine yemedim.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Benim burada penta atıyor olmam lazımdı. Killerim kime kaldı ya? Abi elim çarpın üstündeydi dedim, çarpı hızlı atayım, o da şeye gitti elim. <laughs> Elim çarpa dokundu, az daha çaldırıyordum. Yine bunu almayacağım. Direkt koruyucuyu alacağım arkadaşlar. Mecburum buna. Go. Gördünüz mü? Az önceki pozisyon ben ultimi de basmamışım. Ben de kendi kendime diyorum ki ultiyi bastım, bununla killleri de alıyorum. Benim ulti 3 saat kapanmaz diyorum. Salak gibi ultiyi çok sonradan basmışım ya. Orayı daha da rahat toplardım arkadaşlar. Çünkü ulti basılı şekilde her şeyimiz, hareket hızımız, saldırı hızımız daha fazla oluyor. Bir de kill aldıkça toplanıyor ya onlar. Süresi bitmiyor çabuk ultinin. Bence orayı veririz. Ben burada ejdere girmeyeyim mi? Aceleci davranmıyorum arkadaşlar. Çünkü her aceleci davrandığımızda takım bir şekilde satıyor ve oyun tersine dönüyor.
Rakip katledildi.
At sen de ultini.
Takımından biri katledildi.
Ha, ultiyle kill aldı. <laughs>
2'de ejder'e saldırı. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Abi şu hasara bak ya. Mükemmel ya. Yani güç. Abi oyunun en zor şampiyonu işte. Oyunun en zor şampiyonu. Sadece düz vuruş basıyorsunuz arkadaşlar. Bundan daha zor bir şey yok yani. Vallahi çok salakça bir oyun oldu ha. Elmas 2 oldu. Oğlum bu ne la? Ben sadece video çekerek elmas 2 oldum. Ben birazcık daha oynasam bunda Master, Grandmaster, Challenger rahat şekilde oluruz o zaman. MVP olmuşum da maç çok enteresan. %28 hasar vermişiz. Vallahi hayatımda oynadığım en farklı Master Yi maçlarından biriydi. 13-5, 13 gitmişiz. Çok daha iyi oynayabilirdik. Yaptığım çok büyük hatalar vardı bazı yerlerde ama olsun. Bu arada gücünü de tam göstermedim abi. Ben full build'im. Dakika kaç? Dakika 18'de full build'im. Karşıya baksanıza daha millet item çıkıyor. Ben penta falan atardım. Değişik geçti. Ama umarım <laughs> video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bay bay efendim.